Kadınlarla ilgili bir şey söylediniz mi? Bir prezervatif dedik diye yakıştıramadık, tamam yakışmadı. Ben de biliyorum. Size yirmi dört saat küfür edilse siz ne yaparsınız? Ama size bir şey söyleyeyim. Sizi öldürecekler. Ya bana sessiz ol diyorsunuz. Cevap verme diyorsunuz. Allah aşkına görmüyor musunuz? Giyotine getirip kafamı kesmeye çalışıyorlar. Kıymetli dostlarım, Sayın Alaaddin Çakıcı ile ilgili kan gövdeyi götürecek gibi algılara başladılar. Cahil arkadaşlarımız da bu algıların içerisinde belki kullanılanlar oldu. Kıymetli dostlarım, biz on yedi sene önce Alaaddin abiyle Kur'an'a el basıp yemin ettik kendisine gittiğim ziyarette. Yaşadığımız sürece birbirimize düşman olmayacağız diye. Kendisiyle bu konuyu konuştuk. Ertesi günde oğlu Ali benim yanıma yolladı. Kıymetli dostlarım, bu yaşanan video olayları da ilgili kendisine geçmiş olsun diye aradığımda namuslu şerefli insanlar bu şekilde videolar çekip insanlara bu şekilde iğrenç konuşmalar yapmazlar dedi. Kendini üzme, canını sıkma. Ben yaşça senin büyüğünüm dedi. Benim için elimden gelen bir şey olursa yaparım dedi. Ben de teşekkür ettim. Allah senden razı olsun. Yorgunsun, cezaevinden çıktın. İnşallah dedim sağlığını, sıhhatini toparlarsın. Kıymetli dostlarım, bunları anlatmamdaki sebep şu. Daha sonrasında tekrardan başka bir hikayeyle önümüze çıktılar. Bir anda sistematik şekilde Ümraniye'deki şahıslar benimle ilgili ağır küfürleri söyledikten sonra benim adıma bir tane beni seven bunlara bir resim yollayıp tehdit etmiş. Siz demiş reise böyle yapıyorsunuz. Ama bir gün bize derse sizi demiş mahvedeceğiz. Allah'a yemin olsun ben böyle bir şey demeyeceğim. Çünkü biliyorum ülkemizin sokaklarını karıştırmak istiyorlar. Çünkü biliyorum ülkemize ekonomik olarak saldırı yapıyorlar. I M F'ten para alabilmeyecek duruma düşürebilmemiz için. Biliyorum Suriye'de, Libya'da ülkemizin, devletimizin menfaatlerini çok iyi bir şekilde savunabilirken bu iç karışıklıklarla devletimizin kafasını burayla meşgul etmek istiyorlar. Ve bunun gibi birçok şey biliyorum.
Fethullahçıların yurt dışında yapmış olduğu algı çalışmalarını anlattım. İki buçuk sene boyunca bizi Bakan Bey'e düşman ettiler. Allah'ın yemin olsun. Beddua dahil hepsini ettim içimde. Çünkü bildiğim tek şey tüm kötülükleri o yaptı diye. Ancak yine söylüyorum. Biz buna düştük. Buna düşmemek lazım. Eğer ki Tuncay Özkan'ı kötülüyorlarsa, o C H P'li bile olsa gidin oy verin demiyorum. Ama şunu düşünün. Neden bu adamı nefret objesi haline getirmeye çalışıyorlar? Metin Feyzioğlu'na bu kadar çalışıyorlarsa yurt dışında bir düşünün. Neden bu adama çalışıyorlar? Kıymetli dostlarım, size baba Bozkurt'un oğlu Kurt'u, oğul Bozkurt'u hayatı öğrenmesi için gezdirdiği, nasihat ettiği bir şey anlatmak istiyorum, bir hikaye. Baba Bozkurt oğlunu almış, yürürken ona hayatı anlatıyormuş. Demiş ki oğlum, şu elinde ağaç dalı olan, kafasında şapka olan, bunun adı demiş insandır. Buna dikkat edin. Bu bizim demiş düşmanımızdır. Onun yanında beyaz renkli olan, kıvırcık tüyleri olan, bunun adı demiş koyundur. Bu bizim hayatta kalmamız için yememiz gereken olan canlıdır demiş. Yavru Bozkurt babasına sormuş. Baba demiş, onların yanında aynı bize benzeyen bir şey var. Aynı bize benziyor. Onun adı nedir demiş. Baba Bozkurt'un cevabı çok enteresan. Lütfen bunu iyi dinleyin. Oğlum demiş. Bunun adına köpek derler. Bize benzer ama asla bizden değildir demiş. En çok ona dikkat et. En tehlikelisi odur demiş. Kıymetli dostlarım, bizdenmiş gibi görüken, bizim yanımıza gelen, bize birilerini kötüleyen konulara önce mesafeli durun. İnceleyin, sonra inanın. Çünkü Fethullahçı terör örgütü artık tamamen sistematik olarak farklı bir savaş yönetmeye başladı. Ve görünen o ki yurt dışında bunda çok başarılılar. Ve yine görünen o ki Türkiye'de bu konuda çok başarılılar. Allah aşkına. Yani bu olayların bazı dostlarım bana diyorlar ki ne olursun sakin ol, cevap verme. Ya Allah aşkına ben bana küfür eden sokaktaki bir iki insana cevap vermiyorum. Dünyada bir gerçek var. Savaş ilmiyle ilgili olan kitap okuyan, araştırma yapan herkes bilir. Bir insanı yok etmeden önce ismini yok edeceksin. P K K'ya silah sattığımı dillendirip milliyetçi kesimin sevgisini yok etmeye çalıştılar.
Rus kadınına tecavüz ettiğimi tekrardan gündeme getirip aile yaşantımdan dolayı şahsıma sevgi duyan insanların sevgisini yok etmeye çalıştılar. Darbecilerle anlaştı, yurt dışına çıktı deyip dedikodu yayıp tüm halkın içinde şahsıma sevgi duyan varsa sevgisini yok etmeye çalıştılar. Önce ismi yok ettikten sonra şahsın kendisini yok etme sırası gelir. Allah aşkına öküzü bile kurbanda kesmeye getirirken tuz verip kandırıyoruz. Ama öküz en son gelip baktığında, insanları çukuru gördüğünde direnmeye başlıyor. Ya bana sessiz ol diyorsunuz, cevap verme diyorsunuz. Allah aşkına görmüyor musunuz? Giyotine getirip kafamı kesmeye çalışıyorlar. Tamam, devletin en üst ricalinin bu durumdan haberi yok. Onların emriyle bu yapılmıyor. Bunu biliyorum, bunu anladım. Ama alt kademede bir şeyler yapılıyor. Akıl saçması şeylerle Anadolu Adliyesi Başsavcılığından alınan izinle hakkında suç dosyası yapılıyor. Ben bu suç dosyasının içine koyduklarını anlatmazsam, bu suç dosyasında gizli tanık olarak kullandıklarının kim olduğunu anlatmazsam, benim başıma bir sıkıntı geldiğinde bu hikayelerle inandırdıkları sizleri inandıracaklar kardeşim. Ben gene diyorum, üst kademedeki müdürler, valiler veya devletimizin en üst kademesi bakanlar, bunlar da bir şey oluyor demiyorum. Ama bir de bir şey var. Giyotine doğru getiriyorlar. Önce ismime saldırdılar. Şimdi dosya yapıyorlar. Ben kimse kusura bakmasın. Bu konularla ilgili, yani şahsımla ilgili yapılan suçlamalarla ilgili üç dört video daha çekeceğim. Ve bir daha ondan sonra tamamen bu bölümü kapatıp işime gücüme bakacağım. Ancak devletin şu anda sorunları çok. Devletin üst ricali Libya'yla mı ilgilensin? Suriye'yle mi ilgilensin? Ülkeye yapılan ekonomik saldırıyla mı ilgilensin? Koronavirüsüyle mi ilgilensin? Allah aşkına tabii ki bana yapılanlardan haberi yok. Ancak ben de sizlere anlatayım. Ben de meramımı sizlere anlatayım. Madem öyle herkesin gözünün önünde açık olarak devam etsin. Eğer ki bana bir şey yaparlarsa siz de benim anlattıklarımdan ikna olmazsanız deyin ki iyi ki başına bu geldi. Eğer ikna olursanız da deyin ki Allah bu delikanlının yardımcısı olsun. Ben sokağın kültürünü çok iyi bilirim. Alttan gelenler de bugün, yarın, daha sonra üç ay, beş ay size yapışacaklar. Ve sizin o şöhreti taşıyacak bir kapasiteniz olmadığı için de onların hedefi olacaksınız. Onlardan olmasa da sizleri seçmesinin en büyük sebebi daha önce birçok düşmanınız var. Sizi onlar öldürecek. Çünkü ben böyle bir şey yapmadım. Ve yapmayacağım.
Ülkem için yapmayacağım. Kendim için yapmayacağım. Ama size bir şey söyleyeyim. Sizi öldürecekler. Sizi bu kurgunun içinde domine edenler, inanın sizi öldürecekler. Avukatım bugün sizin için valiliklere başvuru yaptı. Hem İstanbul Başsavcılığına hem Ankara Başsavcılığına. Bu şahıslar öldürülüp suç müvekkilimin üstüne atılacağı konusunda büyük şüphelerimiz var. Bu kişileri polis koruması altına alın diye. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Ancak devletimizin sayın polisleri, devletimizin sayın yetkilileri, Allah aşkına kendinizi benim yerime koyun. Ve bu şartlarda bile yapmıyorum ve yapmayacağım. Beni seven, kanı çok kaynayan milyonlarca kardeşime de yapmayın diye gördünüz, yalvardım. Onlar da yapmayacak. Ancak suçu benim üstüme atmak için bunlara bunu yapacaklar. Lütfen bu konularda hassas olun. Bu konudan da yoruldum. Bakan Bey'le ilgili kötü söz söyledi. Tayyip Bey'le ilgili kötü söz söyledi. Ben Meryem Ana'nın kursağında büyüdüm. Ben kahpe kursağında büyümedim. Ben abi dediğim adama, geçmişte saygı gösterdiğim adama bana zulmetseler bile, ki zulmedilen bir şey olmadı. Zulmedilse bile ben kahpelik yapmam. Tüm dünyanın saygı duyduğu, sevdiği, özür dilerim, tanıyan tüm herkesin saygı duyduğu, sevdiği, ben Meryem Ana'nın kursağında büyüdüm. Ben kahpelik yapmam. Ulan söylediklerim bu kadar açıkken bunları bu türlü nasıl anlıyorsunuz? Belki bazıları şunu söyleyebilir. Bunları şundan söylüyor. Türkiye'ye geri dönmek istiyor. Ben Karadeniz çocuğuyum. Ben Kafkas asıllı Karadeniz Türk ailesinin çocuğuyum. Lan benim burnum yere düşse eğilip almam. Sırf böyle diyeceklerini düşündüğüm için çocuklarımı yanıma alacağım, bir süre, uzun bir süre gelmeyeceğim Türkiye'ye. Böyle yorum yapacak olanları bildiğim için gene söylüyorum. Ben Meryem Ana'nın kursağında büyüdüm. Kahpe kursağında büyümedim çok şükür. Kıymetli dostlarım, önümüzdeki üç dört videoyla görüşüp bundan sonra bu hikayeyi sonlandıracağım. Her edilen küfüre söyleyecek bir cevabım olmaz. Sabredeceğim. Allah'a emin olsun. Siz de şahit olun. Sabredeceğim.
Sabredeceğim, sözüm olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kıymetli dostlarım, biz büyük bir davaya gönül vermiş aşıklarız. Biz büyük bir davaya gönül vermiş olan aşıklarız. Türk İslam Birliği'ni kuracağız kardeşlerim. Turan'ı kuracağız kardeşlerim. Türk Birliği'ni kuracağız kardeşlerim. Allah bizi utandırmasın kardeşlerim. Kalın sağlıcakla.